1923. Almanya ölümle burun burunaydı. Para kağıt parçasından farksızdı. İnsanlar çuvallarla parayı markete taşıyor, ekmek alamıyordu. Gustav Stresemann ve ekonomist Schacht Almanya'yı uçurumun kenarından çektiler. Yeni para birimi Rentenmark çıkardılar. Ve mucize gerçekleşti. 1928'de işsizlik 650 bine düştü. Sanayi %122 arttı. Bu refah döneminde Hitler hapisten çıkmıştı. 1928 seçimlerinde Nazi Partisi sadece 810 bin oy alabildi. Almanya demokrasiye aşıktı. Hitler geçmişin kalıntısı gibiydi. Ama Hitler boş durmuyordu. Partisini ordu gibi örgütledi. Devlet içinde devlet kurdu. SA'leri, SS'leri, gençlik teşkilatlarını. 3 Ekim 1929. Stresemann öldü. Almanya'nın kurtuluş mimarı artık yoktu. Tam 21 gün sonra New York'ta Wall Street'te borsalar çöktü. New York'ta kopan fırtına, okyanusun öbür ucunda bekleyen karanlık ruhu uyandıracaktı. Almanya'nın altın çağı sona ermişti. Amerika'dan akan krediler kesildi. Fabrikalar durdu. 6 milyon işsiz sokaklara döküldü.